Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sarkaz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başarılı olunca Alp Nevruz'dan yeni bir video paylaşımı geldi. Arkadaşlar ben de bu görüntüleri hemen videomda videomu da düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.